Seçmen aslında siyasete hiçbir zaman güvenmedi. Yani şey, e, bu anlamda masum olan siyasetçileri tenzih ederim ama siyaset kurumu da siyasetçi de maalesef Türkiye'nin güvenilmeyen kurumları arasında çıkıyor. Ben meslek hayatım boyunca hiç siyasete güven duyulduğuna şey tanık olmadım. Yani araştırmalarda güvenilmeyen kurumlar listesi içinde siyaset çıkıyor maalesef. Hakeza medya öyle. Yani aslında baktığınızda bir demokrasi için gereken bir şey, birkaç unsurun ikisi şey toplumun güvenmediği kurumlar arasında yer alıyor. Tabii bu ülkenin aslında şey temel sorunlarının başında bu geliyor. İnsanların bu demokrasi için gerekli kurumlara itibar etmiyor olması. Şimdi bu belki özellikle bu şeydi, Türkiye'de demokrasinin yerleşmesini istemeyen şeyler, yapılar, merkezler falan bu tür kurumların itibarını sarsmak için özel şeyler de yaptılar. Özel operasyonlar da yürüttüler. Ama bu kurumlar da kendilerini yıpratmak için elinden geleni yaptılar. Onu da kabul etmek lazım. Şimdi peki seçmen, seçmen bizim seçmenimizin şey duyarlı, yolsuzluk duyarlılığı çok yüksek değil maalesef. Bizim hatırladığımız işte son büyük yolsuzluk skandalı ve siyasal sonuçlar doğuran yolsuzluk skandalı İSKİ. O da bin dokuz yüz doksanların başında, yani son otuz yıldır siyasal sonuç doğuran bir e, yolsuzluk hadisesi yaşanmadı Türkiye'de. Yolsuzluklar çok yaşanıyor ama e, siyasal sonuç doğuran bir e, şey e, yolsuzluk hadisesi yaşanmadı. on yedi yirmi beşte onun başka boyutları da vardı. O zaman paralel yapı falan deniyordu. Henüz terör örgütü olduğu konusunda bir şey yoktu, farkındalık yoktu. on yedi yirmi beşte çok sayıda iddia ortaya atıldı. Hmm, ama işte on yedi yirmi üç Aralık'tan birkaç ay sonra, üç ay sonra yapılan yerel seçimlerde AK Parti rekor bir seviyede bir oy aldı. AK Parti'nin yerel seçimlerdeki aldığı en yüksek oy iki bin on dört Mart ayında yapılan yerel seçimlerde almış olduğu oydur. yüzde kırk üç nokta beşe çıktı.
Hı hı.
Ee, tekrar üç dört ay sonra yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yine Sayın Erdoğan e, ilk turda yarışı kazanmayı bildi. Sonra e, bu e, bundan bir yıl önce e, iki bin yirmi birin Mayıs-Haziran aylarında Sedat Peker arka arkaya videolar yayınladı ve çok ağır iddialar e, yine iddialarda bulundu. E, hatta işte İçişleri Bakanı yanıt vermek zorunda kaldı falan o dönemde bu iddialara. Bir o dönemde de yine işte Mayıs, Haziran, Temmuz ayındaki araştırmalara bakıyorsunuz. AK Parti'nin oy oranlarında hiçbir oynama yok. Tamamen yatay gidiyor. Şimdi Üstüne üstlük de o videolar milyonlarca insan tarafından izlendi. Yani hani haberdar olmadılar, ne yapsınlar, duymadılar falan diyebileceğiniz bir şey de değil. Artık dizi film falan seyreder gibi insanlar bekliyorlardı ki o şey videolar yayınlansın. Yayınlandan da yüz binlerce kişi izliyordu. Ona rağmen yine bir siyasal sonuç doğurmadı. Şimdi peki siyasal sonuç doğurur mu? Ben e, yani AK Parti'nin oylarında bu önümüzdeki ay falan yapacağımız araştırmalarda yolsuzluk iddiaları nedeniyle e, ortaya çıkacak bir düşme işin doğrusu beklemiyorum. Hmm, ama e, AK Parti hiçbir bir siyasal bedel ödemeyecek bu hadiselere. Bence ödeyecek. E, şöyle bir mekanizma var. İki mekanizma var burada etkili olacak. Birincisi, e, ekonomide işler iyi ise o zaman bu yolsuzluk iddialarına karşı vatandaşın duyarlılığı biraz daha düşük oluyor. Ama ekonominin kötü olduğu, yaygın bir yoksullaşmanın yaşandığı ya da bir insanlar kendilerini yoksullaştığını düşündüğü dönemlerde yolsuzluklara daha fazla duyarlı oluyor. Birincisi, bu etkinin yaşanıp yaşanmayacağını işte önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, ikincisi,
Yani çok özür dilerim İbrahim Bey, ekonomik tabloyla birleştirdiğimizde yolsuzluk nedeniyle bir düşme yaşanacak mı, yoksa o bedel dediğiniz siyasal bedel e, ne olacak AK Parti açısından?
İşte onu önümüzdeki ay yapacağımız araştırmada göreceğiz. Yani bu enflasyon etkisi duyarlılığa, duyarsızlığa bir etkide şey yapmış mı, etki yapmış mı onu göreceğiz.
Hı hı.
Ama bence AK Parti'nin burada esas üzerinde düşünmesi gereken husus ikinci husus. Şimdi arz edeceğim husus. Şimdi AK Parti'nin hem Sayın Erdoğan'ın hem de AK Parti'nin şu an sahip oldukları oy oranları, yani o sadık seçmen kitleleri e, siyasal hedeflerini gerçekleştirmesine yetmiyor. E, AK Parti'nin oyları yüzde otuz civarında, e, Sayın Erdoğan'ın e, kamuoyu desteği de yüzde otuz beşler civarında. Yani Sayın Erdoğan'ı otuz beşi elliye çıkarmak durumunda on beş puan oyun arttırması gerekiyor. AK Parti yüzde otuzla mecliste çoğunluğu yakalama hedefinin çok uzağında, onun yine oyun arttırması gerekiyor. Ayrıca AK Parti'yi büyütemeden Sayın Erdoğan'ın oy oranını büyütemiyorsunuz. Orada bir karşılıklı ilişki de var. Ama gelin görün ki artık bu şey muhalefet şeyine havuzuna geçmiş seçmenlerde yolsuzluk duyarlılığı yüksek. Onlar bu yolsuzluklara çok tepki veriyorlar. Önceki iddialardan biliyoruz. Bu Sedat Peker'in ilk açıklamaları falan zamanında muhalefette farkındalık çok yüksekti ve bu şey hükümeti çok sert bir biçimde eleştiriyorlardı ama şey şimdi dolayısıyla bu havuzdan oy alması gerekiyor Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti'nin, ama bu havuzun duyarlılığı yüksek. O yüzden de bu büyüme hedefini gerçekleştirmesi bence geçen hafta sonu itibariyle biraz daha zorlaştı. Zaten çok zordu bu ekonomik koşullar vesaire nedeniyle ve kutuplaşma nedeniyle. Şimdi bence iyice imkansız hale geldi. Bir süre sonra bence şey araştırma verileri onların önlerine geldikçe Bunu hissedecekler. Belki o zaman politikalarında falan ufak tefek şeyler, modifikasyonlar yapmak ihtiyaç hissedecekler ama bu hadiselerin ben önümüzdeki süreçte en azından AK Parti'nin siyasal hedeflerini gerçekleştirememesini garanti altına almak suretiyle bir siyasal sonuç doğuracağını düşünüyorum. Ama seçmenimizin şey Batı'da falan olduğu gibi yüksek bir yolsuzluk duyarlılığına sahip olduğunu söylemek çok mümkün değil. Bir de maalesef biliyorsunuz hani artık şey işte bal tutan parmağını yalar, su akarken testiyi doldur falan gibi ya da işte son zamanlarda çıkan şey çalıyorlar ama çalışıyorlar falan gibi artık siyasal kültürümüze yansımış şeyler, tırnak içerisinde özlü sözler üreten bir şeyden geliyoruz, kültürden geliyoruz. O yüzden şey bu üstüne üstlük bu yolsuzluk meselesi falan Türkiye için yeni de değil. Yani işte Fuzuli'nin şikayetnamesi var. Ee, şeyde e, selam verdim e, rüşvet değildir diye almadılar diye e, artık tarihe geçmiş bir mısra. E, ne zaman söylüyor bunu? E, Kanuni Sultan Selim Süleyman şey Kanuni Sultan e, Süleyman döneminde söylüyor bunu. Şimdi Kanuni dönemi bizim Anadolu'ya geldiğimiz günden bugüne kadar ki belki de en parlak dönem değil mi? Yani en azından Osmanlı'nın en parlak dönemi. Osmanlı'nın en parlak döneminde işte selam verdim rüşvet değildir diye, diye almadılar falan diyen bir şair var. Fuzuli gibi büyük bir şair. O dönemde hakikaten bu yolsuzluk şeyinin artık bir kültür haline geldiğini biliyoruz. O yıllardan beri gelen bir kültür bu ve e, halkımız çok fazla maalesef duyarlı değil. Bu e, siyasal kültürümüzün bir sürü boyutunu değiştirmemiz gerekiyor. En başta da bu e, yolsuzlukla, e, yolsuzluğa e, karşı hassasiyetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bu konu bu önümüzde yani e, şey bu konu bu, bu durumda at, e, alınması gereken daha çok mesafe var maalesef.